Öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Sayın Gökçe, hoş geldiniz.
Merhabalar Hamza Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Hocam Ayşenur Eygi Ezgi, bir Türk ABD vatandaşı, Batı Şeria'da ki daha önce de aktivistler, Birleşmiş Milletler'de gönüllü olanlar ve Gazze'de de katledildiklerine şahit olmuştuk. Bunun Batı Şeria'da da son haftalarda artan o soykırımın, işgalin ardından yine bir aktivistin bu sefer Batı Şeria'da, ki daha önce tabii defalarca maalesef örneği var ama olmasını ve gelen tepkileri nasıl karşılıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Hamza Bey, tabii ki yani bu şiddetin olduğu yerde atılan bombaların altında İsrail hedef gözetmiyor. Kim olursa olsun karşısında Hamas varmış gibi davranıyor. Hamaslı ya da işte Kassam Tugaylarının bir personeli varmış gibi, elemanı varmış gibi davranıyor ve acımasızca kendi halkı bile olsa bu bombaları atıyor. Bunu artık buna ister Hannibal protokolü deyin, ister vahşet deyin, isterseniz ne derseniz deyin. İsrail bunu uyguluyor şu anda. Çünkü İsrail hükümeti bir çıkmaz içerisinde. Ben bunu her zaman için söylerim. Yani İsrail hükümeti 7 Ekim'den itibaren kaybetmiş olduğu psikolojik üstünlüğü tekrar geri alabilmek için fütursuzca şiddet uyguluyor.
Hı hı. Hı hı.
Soykırım yapıyor. Ve bunun için de hedef gözetmiyor. Yani bugün ister Amerika vatandaşı olsun, ister kendi vatandaşı olsun. Kendi vatandaşları öldü. O kadar gösteri yapıldı. O kadar işte İşçi Partisi Genel Başkanı açıklama yaptı. Kara Kuvvetleri Komutanı istifa etti. Savunma Bakanı Galant açıklama yapıyor. Ama İsrail hükümeti durmuyor. Yani ve bu psikolojik üstünlüğü kazanıncaya kadar, savaşın siyasi ve askeri hedefini ele geçirinceye kadar, tekrar ele geçirinceye kadar şiddetine devam ediyor. Uygulamış olduğu şiddetin dozunu artırarak devam ediyor. Ve bunu yaparken
Psikolojik üstünlüğü ele alması mümkün mü sizce hocam? Yani bunu yaparken bu kadar fütursuzca hareket etmesiyle, katliamların soykırımını sürdürmesiyle, yaymasıyla, ateşkes görüşmelerinde ısrarcı bir şekilde olmayacak maddeyi dayatmasıyla nasıl yapabileceklerini düşünüyorlar peki sizce?
nasıl anlamadım. Şimdi tabii ki bunların arkasında Hamza Bey, daha önce sizlerle de konuştuk bunu. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri siyasetçilerinin, bakın siyasetçileri diyorum, siyasetçilerin pek bir etkisi yok.
Hı hı.
Çünkü Netanyahu buradaki bu katliam görevini, Gazze'nin Hamas'tan temizlenme görevini başka yerlerden aldı. Küresel sermayeden aldı. Çünkü Gazze dediğimiz yer Küresel sermaye bir tehdittir. O bölgedeki işte Hamas'ın varlığı küresel sermaye tehdittir.
Neden hocam?
Şimdi misal, sayın seyircilerimiz şunu diyebilir. Gazze gibi küçük bir alan neden tehdit olsun küresel sermaye için?
Evet.
Ama öyle değil. Bakın Hindistan'dan gelip Avrupa'ya uzanan, Orta Doğu'dan geçen ticaret yolunun geçtiği yere bir bakın. Orada Batı Şeria ile Gazze arasındaki bir alandan geçiyor. Çok dar bir alandan geçiyor ve bu alan yani buradaki yol her an Hamas tarafından tehdit edilebilir. Yine Gazze kontrol altına alındıktan sonra Sina Çölü'nden itibaren orada Kızıldeniz'e açılacak bir hattın, bir kanalın İsrail'in elini güçlendireceğini, Süveyş kanalına alternatif olarak ortaya çıkacağını herkes biliyor. Bunlar küresel sermayenin işine geliyor.
Hı hı.
Şimdi bunu küçümsememek lazım. Dolayısıyla böyle bir yerde Hamas belki ilk başta önemsiz gibi gözükse de oldukça önemli bir güç. Çünkü bakın Batı Şeria'yı konuşuyoruz. Batı Şeria'da saldırılar başladı İsrail tarafından ama Batı Şeria'da bir bütünlük yok, yeknesaklık yok. Ama Gazze öyle değil. Gazze Hamas'ın elinde yeknesak bir şekilde sınırları belli olan bir yerdi.
Hı hı.
Bölgede Hamas'ın kontrolü var. Bu kontrolün bitmesi lazım. İşte İsrail'in dayatmış olduğu ateşkesteki bazı şartların en temeli şudur. Yani burada Philadelphia, işte Selahattin koridorunda olacağım, orayı kontrol edeceğim ya da bana esirleri teslim etsinler gibi yaklaşımları, bunlar biraz sıkıntılı yaklaşımlar ama bunlar göstermelik yaklaşımlar.
Netzarim.
Esas önemli olan İsrail masada Hamas'ı istemiyor Hamza Bey.
Hı hı.
Hamassız bir çözüme gitmek istiyor. Dolayısıyla bunun için diretiyor.
Ya da sizin söylediğiniz gibi Batı Şeria'da olduğu gibi parçalı bir Gazze mi istiyor hocam?
Yani oradaki esas amaç Hamas'ın olmaması.
Parçalı bir Gazze mi? Koridorlarda bulunmak istemesi sadece Selahattin Koridoru değil, orası ayrı bir mesele ama Netzarim, Gazze'nin kuzeyi ve güneyini ayırmak istemesinin sebebi de bu mu? Hani tamamen oradan temizleyemesem de bölerek buradaki kontrolü elde edeyim amacı bunu mu diretiyor?
Tabii ki en son ihtimali o onun için. Bakın eğer tamamen kontrol altına alamazsam diye düşünüyor Gazze'yi. İşte uluslararası bir baskı olabilir. Filistinler başka yere gitmeyebilir. Hatırlayınız, Filistinleri Mısır'ın alması için çok çaba sarf etmişti. Olmadı. İstemedi Mısır, haklıydı. Çünkü Filistin'den oradan çıkması demek bu davanın bitmesi anlamına geliyordu. İşte İsrail de diyor ki acaba bunlar olmazsa en kötü ihtimalle Netzarim koridorundan güneyine ben bunları hapsedeyim, kuzeyi benim olsun diyor.
Hı hı.
İşte ise bu alanı biraz daha genişletirim diyor. Bunların alanını, kendi alanlarını daha, yani işte Hamas'ın alanında daha da daraltmış olurum düşüncesiyle hareket ediyor. Belki de onu bir başka zamana bırakıyor. Yani şimdi bugünlük diyor bu kadarlık yeter. 3-5 yıl sonra, 10 yıl sonra bir başka Netanyahu çıkar. Orayı da alır diye düşünüyor.
Yani böyle bir planda olabilir ama bu son ihtimal.
Evet.
Bütün ihtimaller Gazze şeridinin tamamen kontrol altına alınması.
Nedir? Evet. Philadelphia Koridoru meselesi aslında Mısır'ın da kabul etmeyeceği bir mesele. Burada üçüncü ülkelerin de müzakerede şerh koyacağı bir maddeyi diretmesinin sebebi de Netanyahu'nun bunun kabul edilmemesi ve katliamın olabildiğince devam etmesi diyebilir miyiz yani hocam?
Şimdi, tabii ki Hamza Bey bunu özellikle maddeler arasına koyuyor ki işte diğer tarafta bunu kabul etmeyecek, Mısır kabul etmeyecek, Hamas kabul etmeyecek. Kendisinin de saldırılarına bir bahanesi olacak.
Hı hı.
İşte benim şartlarım kabul edilmiyor. Ben burayı temizleyene kadar, tamamen kontrol altına alana kadar ben buna devam edeceğim mantığı hakim.
Hı hı.
Yani bu şart ama esas bu işin arka planda ilk başta dediğim gibi masada Hamas'ı istemiyor.
Evet.
Ateşkes masasında Hamas'ı istemiyor.
Hı hı.
Yine daha önce size bunu söylemiştim. Tarihteki birçok örnekte, bütün örneklerde sahada mücadeleyi yapan masada müzakereyi yapıyor. Burada da sahada mücadele yapan Hamas'tır. Masada da müzakereyi yapma hakkı Hamas'a aittir. Hamas'ın bugün Filistin parlamentosunda 130 kişilik Filistin parlamentosunda 72 sandalyesi vardır. O parlamentoda en hakim gruptur Hamas ve sahada da mücadele yapan gruptur. Dolayısıyla da mücadele yapan, müzakere yapar ama bunu İsrail istemiyor.
Hı hı.
Çünkü Hamas geldiği takdirde bazı konularda işte Philadelphia koridoru olsun, diğer hususlarda elinin güçlü olmadığını masaya yenik olarak psikolojik üstünlüğü kaybetmiş bir İsrail hükümeti olarak oturacağını tahmin ediyor.
Hı hı.
Çünkü bu dediğim gibi ilk başta evet.
Peki hal böyleyken Amerika Birleşik Devletleri nasıl ateşkeste %90'ın tamam olduğuna yönelik açıklama yapıyor? Hem Biden hem de diğer Amerikalı yetkililer bu ifadeleri seçim öncesi kendi iç politikalarına yönelik mi kullanıyorlar? Dünya kamuoyu neden gündemine alarak bu açıklamaları çok dikkatli bir şekilde takip ederek sanki gerçekmiş gibi takip ediyor hocam? Ya da gerçek mi? Hangisi yalan söylüyor?
Şimdi Hamza Bey, Amerika Birleşik Devletleri bu açıklamaları yaparak Netanyahu'yu bana göre köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Bir an önce görevden uzaklaşması için. Çünkü buradaki durum hem kendi siyasetleri için hem seçimler için Amerika Birleşik Devletleri için artık tehlike çanlarını çalmaya başladığı sürece giriyor. Hatırlayalım, Biden 2023 yılının Kasım ayının sonunda Netanyahu'ya şunu söylemişti. Yılbaşına kadar bu işi bitir.
Hı hı.
Ama İsrail ordusu bu işi bitiremedi. Bugüne kadar geldi bu vahşet, bu soykırım. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bunun daha da uzamasını istemiyor aslında. Bir yerde bir ateşkese oturulmasını istiyor. Yapmış olduğu bu açıklamalar ise ya biz elimizden geleni yapıyoruz.
İsrail'i, Netanyahu'yu elimizden geldiği gibi sıkıştırmaya çalışıyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz. Şartları oluşturuyoruz ama Netanyahu bu işte yapmıyor, yanaşmıyor diyerek hem İsrail kamuoyuna bir mesaj veriyor, hem kendi kamuoyuna bir mesaj veriyor, hem kendi seçmenine bir mesaj veriyor, Demokrat Partililer, hem de dünyaya bir mesaj veriyor. Çünkü tarihte soykırıma destek veren ülke olmak istemiyorlar. Siyasetçi olarak anılmak istemiyorlar ama ben her zaman derim, yani artık Bor'un pazarı geçti, Niğde'ye doğru gidiyorlar. O yüzden de bu da tarihte onların o kucaklaşmalarını, Yahudi olduklarını açıklamalarını yazacak. Bunlar not edildi.
Hı hı.
Tarihçiler bunları yazacaktır mutlaka. Artık dediğim gibi bu iş geçti ama bundan dönmeye çalışıyor Amerika. Yapmış olduğu hataları dönmeye çalışıyor fakat tam da tersi olarak da çok da büyük askeri yardım yapıyor. Bu da ayrı bir konu.
Evet.
Burada da bir çelişki var. Yani ABD'li siyasetçilerin ne yaptığını kestirmek oldukça zor şu aşamada.
Evet. Peki bir yandan da şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Demokrat Parti'den bahsettik. İsrail'deki Demokrat Parti liderliğinde de bir grup Netanyahu'nun istifa etmesini istiyor. Esir yakınları başta olmak üzere sokakta da yine ateşkes masasına oturulması için süren eylemler var. Bu eylemlere, bu gösterilere yönelik de İsrail polisinin sert müdahalesi sürüyor ki yine Ayşenur Eygi Ezgi'nin yine öldürülmesinin de sebeplerinden biriydi bu sert müdahaleler. Bu durum İsrail içinde aslında uzun zamandır devam ediyor. Yani 7 Ekim'den bu yana devam eden gösteriler vardı. Son bir iki haftada artmış olsa da bu gösteriler bir netice getirir mi? Netanyahu kabinesi dağılır mı? Dağılsa da yerine gelen kabine bir ateşkese yanaşır mı hocam?
Şimdi kabinenin dağılabilmesi için istifaların olması lazım ama şu anda bir istifa gözükmüyor. Yani sadece Kara Kuvvetleri Komutanı istifa etti ama o sadece bir bürokrat olarak değerlendirmek lazım. Kabinenin dağılabilmesi için kabine üyelerinden, koalisyon ortaklarından istifaların olması lazım. Bu da şu anda gerçekleşmiyor. Yapılan gösteriler daha önce de bir yaklaşık sanırım 2,5 milyon kişi toplanmıştı. Bir fayda etmemişti. Yine geçtiğimiz günlerde yapılan toplantıda, işte gösterilerde mahkeme tarafından gösterilerin sonlanması istendi. Bütün bu gelişmeler şu anda Netanyahu hükümetinin bu bir dış düşman yaratarak İsrail halkını konsolide ettiğini, etmeyi başardığını gösteriyor. Ama askeri açıdan da büyük sıkıntıdalar. Çünkü İsrail Yahudi savaşacak Yahudi asker bulabildiklerini den pek emin değilim.
Hı hı.
Yabancı savaşçı paralı asker topluyorlar. Afrika'daki diğer coğrafyalardaki Yahudileri getirmeye çalışıyorlar.
Yine paralı askerler gelmeye çalışıyor, getirtmeye çalışıyorlar. Ama bunlar nereye kadar? Yani ben her zaman derim, milli orduların dışında diğer paralı askerlerin, yabancı savaşların belli bir yere kadar savaşacağını gerçekliğine hareket edersek bu iş sanırım silahlı kuvvetlerin içerisinde bitecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Kamuoyu şu anda yapacağını yaptı. Seçim zamanı, seçim kararı alınır mı? Seçim zamanına kadar daha vakit var. Sandıktan muhtemelen Netanyahu karşıtı bir sonuç çıkabilir. Ama sandığa ne zaman gidilecek? Bütün bunlar kafalarda soru işareti ama şu anda Netanyahu koltuğunda oturuyor. Bu kadar gösteriye rağmen oturuyor. Amerika'nın bu kadar açıklamalarına rağmen halen daha koltuğunda ve halen daha soykırıma devam ediyor.
Evet, dış düşman derken hocam Lübnan, İsrail-Lübnan arasındaki çatışma ve beyaz fosfor kullanıldığına ilişkin yine görüntüler çıktı. Lübnan'da İsrail arasındaki o sıcak çatışmayı nasıl görüyorsunuz?
Hamza Bey, şimdi İsrail ve Lübnan arasındaki, Hizbullah arasındaki çarpışmalar sadece füzelerle, roketlerle ve İsrail'in savaş uçaklarıyla saldırıları şeklinde olur şu anda.
Hı hı.
Bir kara harekatını düşünmek mümkün değil şu aşamada. Çünkü yani ben her zaman yine söylediğim gibi Gazze gibi tecrit edilmiş bir yerde başarısız olan bir kara kuvvetleri var. Kara harekatın istediği sonucu alamayan, askeri hedefine ulaşamayan bir İsrail ordusu var. Şimdi güneydeki Gazze şeridindeki coğrafyayla, bakın siz de gösteriyorsunuz, daha kuzeydeki bu coğrafya birbirinden çok farklı. Bu coğrafyada bu yeşilliğin bol olduğu, ağaçların çok olduğu, artık adına zeytin ağacı mı dersiniz, ne derseniz, böyle bir yerde İsrail Kara Kuvvetleri'nin de ne kadar başarılı olacağı kafalarda soru işareti. Bunun aynısını İsrail ordusu da düşünüyor. İsrail Savunma Bakanı da aynı fikirde.
Hı hı.
Kara Kuvvetleri Komutanı da aynı fikirde bana göre istifa eden. Dolayısıyla böyle bir durumda bir kara harekatı yok. Tamam, İsrail şu anda Hizbullah sınırına, Lübnan sınırına sevkiyat yaptı, yığınak yaptı ama bana göre bu yığınak bir saldırı yapacak şekilde tertiplenmeden ziyade Hizbullah'ın İsrail topraklarına sızmasını önlemeye yönelik bir tertiplenme gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü bireysel saldırıları önlemek amacıyla bu Hizbullah militanlarının daha güneye sızmaması gerekiyor. Bunun için bir tertiplenme var ve bununla ilgili olarak da Hizbullah'ın işte geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu saldırıda bu sınır hattındaki İsrail birlikleri hedef alınmıştı kısa mesafelerde.
İşte hal böyle olunca ben Hizbullah'la olan mücadelesinin sadece hava kuvvetleri ve füzeler, roketlerle olacağını düşünüyorum. İsrail bir kara harekatı yapamayacaktır çünkü Hizbullah'la burada bir mücadeleye girişemeyecektir. Başarısız olacağını onlar da biliyor. Böyle bir durumda eğer her türlü koşula rağmen saldırı kararı alıp da İsrail ordusu bölgeye girerse o zaman İsrail ordusunun bana göre bölgede büyük bir yenilgi bekliyor diyebilirim. Çünkü hem coğrafi oldukça sert güneye göre hem de Hizbullah cephe gerisinden çok rahat şekilde yardım alabilecek konumda.
Hı hı.
Yani Lübnan'ın iç kısımlarından, Suriye'den, Suriye'nin iç kısımlarından çok rahat bir şekilde takviye alacak durumda Hizbullah.
Hı hı.
Mesela Gazze'de Hamas için böyle bir şey söz konusu değildi. Gazze'de Hamas hiçbir şekilde yardım alamıyordu. Ama burada Hizbullah cephe gerisine istediği yardım alabilir. Lojistik önemlidir, lojistik destek. Bunu Hizbullah sağlar. 2006'da da aynısı oldu. Büyük bir başarısızlıkla geri döndü İsrail ordusu. O yüzden buradaki çarpışmalar bu şekilde devam eder.
Hı hı.
Buna düşük yoğunluklu çarpışma mı deriz, düşük yoğunluklu çatışma mı deriz bilemiyorum ama bu şekilde birbirlerine füze ya da roket atarak bir süre daha devam eder diye düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi sahadaki durum bu. Bir de yargılama. Hem Uluslararası Adalet Divanı'nda hem de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde olan yargılamalar vardı ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden Netanyahu hakkında çıkan bir karar vardı ve bu kararı veren, daha doğrusu talepte bulunan başsavcıya yönelik de tehditlerin geldiğine yönelik başsavcıdan bir açıklama geldi. Ve yine İngiltere Barosu'ndan da Kerim Han için, başsavcı için de bir yaptırım olabileceğine ilişkin iddialar, haberler var. Bu durum yargıyı baskı altına alabilirler mi? Aslında orada çok büyük bir çoğunlukla verilen bir karar vardı. Hem Uluslararası Adalet Divanı ilk kararını hem Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından verilen kararlarda bir değişiklik olur mu, yoksa sonuna kadar o yargılamalar hakkaniyetli bir şekilde ilerler mi hocam?
Şimdi tabii büyük bir baskı var dediğiniz gibi. Ya ilk başta bu baskıyı zaten Netanyahu yaptı. Başsavcı böyle bir karar istediğinde Netanyahu şöyle demişti, hatırlayalım. Ben dünyanın her yerine gidebilirim ama başsavcı gidebilir mi diye. Şimdi bakınız, başsavcının istemiş olduğu karar, teklif hukuki bir teklif. Bir şiddet içermeyen bir teklif. Bu onun şu kullanabileceği bir mekanizma yok. Hukuk dışında, hukukun metinleri dışında, hukuk dili dışında savcının kullanabileceği bir başka mekanizma yok. Ama Netanyahu'nun vermiş olduğu cevap ve tehdit Şiddet içeren bir tehdittir.
Hı hı.
Çünkü bir devlet başkanı olarak, bir başbakan olarak düzeltiyorum, Netanyahu'nun elinde bir Mossad gibi istihbarat örgütü var. Yine kamu gücünü kullanabilecek çeşitli paramiliter gruplar olabilir. Bunlarla başsavcıyı tehdit edebiliyor. Ya da Netanyahu'ya gönül vermiş bazı sivil şahısları savcı üzerine bu tehditle adeta yöneltmiş durumda. Yani savcı hukuk diliyle konuşurken Netanyahu zaten şiddet diliyle konuşmuştu ve bu şiddet dilini kullanabilecek elinde mekanizmalar var. Savcının elinde hiçbir mekanizma yok. Sadece hukuki metinler var, hukuk mekanizması var.
Evet.
İş hal böyle olunca zaten tehdidi Netanyahu yaptı. İngiltere ya da diğer siyasetçilerin, diğer ülke siyasetçilerinin yapacağı baskılar tabii ki savcı üzerinde kafalarda belki soru işaretleri bıraktırabilir ama umarım mahkeme heyeti ve savcılar bu kararlardan dönmezler. Ama dönme ihtimalleri olabilir mi? Olabilir. O da ayrı bir konu çünkü uluslararası baskı oldukça da büyük bir şekilde onlara doğru geliyor diyebilirim ben.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz katılımınız, değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun.
Ben